Peki dijital çağda servis çöküntüleri hayatımızı nasıl etkileyecek? Ne olacak bundan sonrası için? E, bu konuyu da gelin biraz konuşalım. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doktor Semih Yumuşak konuğumuz. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam bir çöküntü bir buçuk milyar kullanıcıyı etkiliyor. Şimdi bu belli ki önümüzdeki yıllarda da yaşayacağımız sorunlardan biri olacak.
Evet,
Ama önce şunu sormak istiyorum size.
aynen öyle.
Dijital çağda servis çöküntüleri hayatımızı bundan böyle nasıl etkileyecek?
Şimdi e, dün servis çöküntüsü yaşanan servisler genelde ücretsiz olarak sağlanan servislerdi. E, ve biz bulutu düşündüğümüz zaman e, bulutu hep sınırsız olarak gösteriyor e, servis sağlayıcıları bize. E, bulut dediğimiz kavramın, yani bulut bilişim dediğimiz kavram aslında fiziksel olarak bir bilgisayar ve bunların sınırları var. Ve bu sınırlar e, gün geçtikçe daralıyor ve e, bu servislerde daralmalar yaşanıyor. Dün yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de maalesef çok basit anlamda böyle bir şeydi. E, çok büyük bir servis sağlayıcının e, alanı doldu ve e, o servisler belli bir aşamada kesildi. Ve bunu yaşayabiliriz. Ve bunu yaşamamak için e, benim tahminim yavaş yavaş da ücretli hale gelecek bu tarz servisler. E, bu bağlamda da e, bir dönüşüm sürecine girebilir e, diye düşünüyorum.
Şimdi dönüşüm anlıyorum ki bu ücretli hale getirilmesi üzerinden, onu da soracağım size ama alanı doldu dediniz ya hocam. Mesela deprem zamanında hep telefon hatlarında yaşanan sıkıntılardan bahsederken uzmanlar bize şunu söylüyorlardı. Diyorlardı ki telefon hattını bir yol şerit gibi düşünün. üç dört şeritli bir yol, o kadarını alabiliyor. Böyle durumlarda internete kayın çünkü orada şerit çok fazla. E, o zaman burada bu ifadedeki o şerit çok fazla artık kullanamayacak mıyız? Yani dünkü bu o alanın dolmasıyla birlikte e, ne oldu? Hemen yeni bir alan mı açıldı? O kriz nasıl çözüldü?
O, o kadar teknik detaylarını e, bilgilendirme yapmadılar henüz. E, bizim de e, dışarıdan öğrendiğimiz, kendi yaptıkları açıklamalardan duyduğumuz şeydi bu.
Hı hı.
Şimdi olay, e, şimdi şerit dediğiniz şey iletişimin bant genişliği olarak nitelendiririz.
Hı hı.
E, şimdi iletişimi yapacak her türlü kanalınız vardır ama iletişecek karşı tarafta bir cihazınız yoksa orada problem yaşarsınız. Aslında tam olarak yaşanan e, karşı taraftaki servis sağlayıcının e, cihazlarında ciddi bir tıkanmaydı. Yani iletişim kanalları açıktı ama biz onlara erişemiyorduk.
Evet.
Çünkü onların servisleri kapanmıştı. Yani e, yine iletişim, o denilen doğru. E, internet iletişimi e, telefon görüşmelerinden çok daha rahat ve bant genişliği yüksek e, bir iletişim imkanı sunuyor. Ama karşı taraftaki servislerde en ufak yaşanabilecek bir aksık, aksaklık e, erişebileceğiniz bir servisi ortadan kaldırdığı için e, maalesef böyle çöküntüler yaşanabiliyor. Ve bütün sistemler e, tamamen pasif hale geldi ve çok uzun bir süre yaşandı. E, benim şahsen e, çalışma hayatımda daha önce bu kadar uzun süre bu servislerde bir kesinti ve bu kadar büyük çaplı yaşandığına şahit olmamıştım.
Hı hı. Şimdi eskiden hocam elektrik giderdi, hayat biterdi. Herkes oturur beklerdi elektriğin gelmesini.
Yeni elektriğimiz bu işte.
Zaman... <laughs> Aynen öyle. Şimdi zaman geçiyor. E ne oldu? Elektriğin yerine işte jeneratörleri büyük apartmanlar veya iş yerleri kullanıyorlar. E, ve bu şekilde bu bir anlamda elektriğin kurtarıcısı haline geldi. Ha, eskisi gibi de kesilme zaten olmuyor. Peki ya dijital çağda şimdi bu kesintiler için nasıl önlem alınacak? Dijital çağın jeneratörü ne olacak?
Ya emin olun e, bu kadar büyük bir e, kesintiden sonra e, kırk beş dakika gibi bir süreydi yanlış hatırlamıyorsam. O kırk beş dakika gibi bir sürede bütün servislerin tekrardan aktif hale gelmesi bile çok büyük bir e, aslında bir felaket senaryosunun uygulanmasıydı. Yani bu sistemler, bu hizmetler, bu şirketler bunlara alışkın. Yani böyle durumlarda ne yapacaklarıyla alakalı her türlü senaryoları var. Ama yani bizim birey olarak e, kendimizi biraz daha korumaya almamız lazım.
Ne yapacağız?
Yani çünkü biz hepimiz bağımlıyız artık. Navigasyona bağımlıyız, aramalara bağımlıyız. Dışarı çıkıyoruz, e, bir asistan hizmetlerine bağımlıyız. Evimize cihaz koyuyoruz, onlara bağımlıyız. Bunların biraz internet olmadığı durumlarda da çalışan e, versiyonlarını. Ondan sonra verilerimiz konusunda bağımlıyız. Verimizin tek yedeği internette duruyor veya verimizin tek yedeği kendi bilgisayarımızda duruyor. Burada cihaz bu, elektronik cihaz. Elektronik cihazlarda her an herhangi bir sebepten, gerek elektronik gerek yazılımsal bir sebepten bir problem yaşanabilir ve bu problemin sonucunda veri kaybı olabilir. Maalesef ve maalesef en güvenilir kurgulanmış olan sistemlerde bile kesintiler yaşanabiliyor. Bu kesinti bir herhangi kayıp yaratmadı. Yani e, fiziksel verilerde bir kayıp olmadı ama gelecekte olmayacağı anlamına da gelmiyor. O yüzden bunları bilmemiz lazım. Bunları bilerek kendi bilgilerimizi kendi yedeklemelerimizle. Şimdi kişisel bilgisayarınızı alırsınız.
Hı hı.
İsterseniz çok gizli bir şey değilse bulut servisleri alırsınız. Sadece tek bir yere bağımlılık burada ciddi bir sıkıntı. Biz, biz e, büyük oranda, ben de dahil, e, bu bulut servislere bağımlı olarak yaşıyoruz. Bunların yedekleri lazım. Offline dediğimiz çevrim dışı çalışabilen e, yazılımlara ihtiyaç var. E, kilitlendiğimiz durumda gerekirse interneti kapatıp biz nasıl yaşıyoruz? Dışarıda interneti kapalıyken navigasyon açabiliyor muyuz? Gibi şeyleri insanlar kendi e, içlerinde deneyebilirler.
Hı hı.
Ha, ileride çok uzun süreli kesintiler yaşanır mı? Bilemiyorum ama e, herkesin bireysel olarak buna hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bireysel olarak ne yapabileceğimizi, alternatifleri sıraladınız ama bir de az önce ilk cümlenize başlarken bu servislerin ücretsiz servisler olduğunun vurgusunu da yaptınız ve bir dönüşüm dediniz.
Aynen öyle.
Peki o dönüşüm nasıl olacak?
Evet.
Bunların ücretli hale gelmesi mi? E, ücretli hale gelirse o zaman buradaki sınır ne olacak? Bir rekabet ortamında beraberinde getirir mi?
Şimdi e, ya burada herkes tarafından bilinen bilgileri paylaşarak ancak açıklayabilirim. E, geçtiğimiz aylarda e, mesela e, resim servislerinde e, sınırsız diye bir özellik vardı. Sınırsız depolama hakkı veriyordu bu servisler bize ücretsiz olarak.
Hı hı.
Geçtiğimiz aylarda bu sınırsız depolama hakkından vazgeçildiği ile alakalı bir duyuru geldi bütün kullanıcılara. Herkese gelmiştir. E şimdi bu ne demek? Demek ki alanlar doluyor e, ve bu artık ücretsiz olarak yönetilemeyecek bir hale geliyor. Belki ileride e-postalar bile paralı hale gelir mi emin değilim ama e, bu tarz servislerde şu anda mesela on gigabaytlık bir e, ürünü ücretsiz alabiliyorken üstüne bir şey koymak istediğiniz zaman e, ücret ödemeniz şart hale geliyor. Ama şu anda bir tane film bile on gigabayt yer kaplayabiliyor. Öyle bir dönüşüm içerisindeyiz ki özellikle bu video servisleri, e, sosyal medyada akan birçok veri e, inanılmaz bir veri yükü getiriyor. Bunların hepsinin saklanması e, zaman içerisinde yığın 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 ve bunların artık erişilebilir halde tutulmasının fiziksel olarak mümkünatı yok. Yani bir, bir yerlerde bir tıkanması, bir yerlerde bir engellenmesi lazım. Ama ne zaman teknoloji de bununla beraber gelişiyor. Biz henüz hissetmedik. E, bilgisayarlar e, kapasiteleri sürekli artıyor. E, sürekli bu ücretsiz servisler ucuzlayan ve kapasitesi artan bilgisayarları kullanıyorlar.
Hı hı.
Artıyor, artıyor, artıyor ama bir noktada işte e, şalter atıyor. <laughs> E, o şalter maalesef attı dün. E, biraz da pandemiyle alakalı belki. Çünkü o, o kurumların birçoğu şu anda tamamen uzaktan e, çalışmaya geçtiler.
Evet. Hatta bir süre daha böyle devam edeceklerini söylüyorlar.
Ve uzaktan Evet, öyle bir açıklama da var. E, bir de onun vermiş olduğu bir e, çalışma e, aksaklığı, iletişim bozukluğuyla alakalı şeyler de olabilir. Ama işte teknoloji bu diyorum ya. Bu bir yazılım, bu bir bilgisayar, bu bir sunucu, bu bir hizmet ve insanlar var. İnsanlara bağımlısınız. Bunun karşılığında yüzde yüz güvenli diye bir kavram yok. O yüzden herkesin e, kendi senaryolarını yaşaması lazım, kendi senaryolarını oluşturması lazım. Bağımlılık ne, ne kadar işte elektrik kesildiği zaman bağımlıyız, e, internet kesildiği zaman bağımlıyız.
Hı hı.
Ama bu bağımlılık durumlarında yaşayabileceğimiz sıkıntıları bir kendi içimizde bir düşünmemiz lazım. Herkes kendince değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Önce çözümü kendimiz bulacağız. Sonra bekleyeceğiz bakalım dijital çağın getirdiklerini. Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Doktor Semih Yumuşak.